Seni şimdi bir yabancı gibi karşıma alıp, sanki senden bahsetmiyormuş gibi yapıp, sanki benden bahsetmiyormuşum gibi, hatta bir aşktan bahsetmiyormuşum gibi, fırtınayı ve huzuru anlatacağım sana. Yılları ve yolları, limanları ve fırtınayı ve aşkın belki hiç adı geçmeyen kuzeyini, aşkın bu kuzeyden nasıl düşürüldüğünü, artık sonsuza dek yitirdiğimizi, büyünün bitişini. Hiç gerekmeyen yıllarda huzur, çok gereken yıllarda da fırtına nasıl yaşanır, onu anlatacağım. Seni bir yabancı gibi karşıma alıp, bunun dayanıklı bir şey olmadığını, sürekli kılınamadığını, çünkü aşkın yapılan bir şey olmadığını, başlangıçta bir melek konduğunu, sonunda bir kelebek öldüğünü, yani kısacık sürdüğünü, oysa hayatın bir korkular ve alışkanlıklar bütünü olduğunu, bütün bunları sana nasıl anlatacağım?